Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fırın sütlaç yapacağız. Airfryer'da yarım bardak kadar pirinç, 1 su bardağı şeker, 1 litre süt, 2 kaşık da nişasta kullanacağız. Pirinçlerimi güzelce yıkadım. Tencereme aldım. Üzerine 2 su bardağı kadar suyu ilave edip kısık ateşte pirinçlerin suyunu çekene kadar bekleyeceğim. Kenarda da arkadaşlar 2 yemek kaşığı nişastayı koyduktan sonra bir miktar suyla açıyorum. Vanilyayı isterseniz bu aşamada, isterseniz piştikten sonra koyabilirsiniz. Topaklanacağı için ben burada nişastayla vanilyayı açarak kullanmayı tercih ettim. Bu tarif birebir ölçüdür. İlk kez sütlaç yapacak olanlar da bu tarife göre çok güzel sütlaçlar elde edebilir. Gördüğünüz gibi tamamen suda çözündü. Pirinçlerim de suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi buna 1 litre kadar sütünü ilave edeceğim. Daha çok yapacaksanız biraz miktarlarını artırmanız gerekiyor. Buradan yaklaşık 6 kase kadar sütlaç çıkıyor arkadaşlar. Sütünü koyduktan sonra birazcık karıştırıyorum. Tam kaynamadan, fokurdamadan şekerini ilave ediyorum. 1 su bardağı kadar şeker kullanacağım. Şekeri güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Tam yine kaynamadan nişastalı suyumu içerisine yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparsanız nişastayı hem kıvamı güzel tutuyor hem de nişasta içerisinde topaklanmamış oluyor. Kısık ateşte arkadaşlar bunu şimdi fokurdayana kadar kaynatacağız. Gördüğünüz gibi burada güzelce fokurdadı. Kaselerimi alıyorum. Bu tarifi isterseniz normal fırınınızda yapabilirsiniz. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Kaselerimi güzelce boşaltıyorum. Dediğim gibi 6 adet, yani 6 kase sütlaç çıkıyor buradan. Benim kaselerim biraz büyük olduğu için, diğer fırında koyacağım kaplarda biraz dar olduğu için böyle yine 6 adet çıkmış oldu. Eşit olmasalar da. Bu şekilde kaplarda koymayı tercih ettim. İsterseniz küçük sütlaç kap, güveç tarzında sütlaç kaplarında da yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce sütlaçlarımın kıvamı da tuttu. Bu soğuyunca daha da güzel olacak. Şu an cıvık duruyor. Daha nişastası yani oturmamış. Soğuyunca daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi 6 tane çıktı. Airfryer'ımın bu haznesini çıkarıyorum. Büyük haznesinin içerisine normal soğuk, yani musluktan aldığım suyu ilave ediyorum. Kaselerimi yerleştiriyorum. Yarısına gelecek kadar su doldurmanız burada önemli arkadaşlar. Normal fırında yapacaksanız da aynı bu şekilde suyu koyduktan sonra kaseleri koyun. Turbo ayarda, yani en yüksek derecede pişirin fırında yapacaksanız. Ben airfryer'da en fazla 200 derece var. 200 dereceye ayarladım.
Diğer kaselerimi de bu tarz sevenler için tarçınla fındıkla süsleyip kendi buzdolabına kaldırıyorum. Burada arkadaşlar daha 5 dakika pişti. Gördüğünüz gibi 5 dakika sonucunda yine bayağı bir kızardı. Bir dakika daha beklettikten sonra toplam 6 dakikada sütlaçlarım hazır arkadaşlar. Bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten pratik oldu. Bunları güveç kabında da yapabilirdik. Bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sonuç harika oldu. Sormak istediğiniz sorular varsa bana yorum kısmından yine yazabilirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda inşallah görüşmek üzere. Tarif birebir tariftir. Açıklama kısmını da sizlere ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Şimdilik hoşça kalın.